Herkese merhabalar. Dijital Tekno kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu blockchain'dir. Blockchain kavramını sizlere basitçe açıklayacağım. Nedir, nerelerde kullanılır, nasıl bir sistemdir? Teknik kısmını ise bir sonraki videoda, serinin bir sonraki videosunda şema üstünde göstereceğim. Blok kavramını, bloklar nasıl oluşturulur, nasıl devam eder, blok zinciri haline gelir. Şema üstünde sonraki videoda anlatacağım. Teknik kısma bu videoda girmeyeceğim. 1991 yılında ilk defa blockchain sisteminden bahsedildi. Konusu da şuydu. Dijital belgelerdeki tarihlerle oynanmasın, eski tarihlere alınmasın diye sahteciliğin önüne geçmek için bu sistemi önerdiler. Yani bir kayıt altına alınıp sahteciliğin önüne geçilmesi engellenecekti. Ama pek duyurulmadı adını, pek kullanışlı olmadı. 2008 yılında Satoshi Nakamoto Bitcoin sistemini açıkladığında, 2009 yılında ilk Bitcoin transferi gerçekleştiğinde altyapı olarak blockchain sistemi kullanılmış oldu. Sonrasında ise Bitcoin Deep Web'de adı bazı kirli şeylerle anılınca, yani Deep Web'de para transferi konusunda işte yasa dışı işlerle anılınca insanlar pek tercih etmedi, sıcak Bize zaten noter hizmetini görmüş oluyor. Direkt blockchain sistemi kafadan bir noter uygulaması olmuş oluyor. Notere gitmek zorunda kalmıyorsun. Ya da diyelim yurt dışında bir tanıdığına para yollayacaksın. İşte bankadan yollayacaksın. O diyelim Avustralya'da işte şimdi bir şey oluyor, kur farkı oluyor ya da ne bileyim yolladın para 2-3 gün sonra geçecek oluyor. Ya da diyelim para yüklü miktarda banka bloke koyabiliyor gibi gibi. Yani özgür değilsin. Aracı var çünkü banka var. Ama blockchain sisteminin desteklediği Bitcoin sistemiyle ya da herhangi bir başka kripto para diyelim. Ethereum olur, işte başka bir şey olur. İki kişi de özel bir kod var. Birbirine anında kimseye sormadan direkt yollayabiliyorsun ve aracılardan kurtulmuş oluyorsun. Özgür sayılıyorsun. Bu sistem biraz merkezden uzaklaştırıyor. Merkezi sistemi güçlendirmiyor daha doğrusu. Biraz özgürleştiriyor insanları. Şimdi diyelim yolladık. Güvenli mi diyeceksiniz? Para transferi yaptık diyelim Avustralya'ya. Birincisi bu kriptolu bir şekilde gitmiş oluyor ve deftere yazılıyor. Yani dedik daha özgürsün. Kendi aranda peer to peer adı verilen iki kişi arasında dedik ama adım adım defter kaydı tutuluyor. Herkese açık, herkese görünür halde, yani kamuya açık bir şekilde. Ve yolladığımız para transferi karşıdaki kişiye geçebilmesi için Sistem ağında bulunan madencilik yapan kişiler, bu sistemdeki kişiler onay vermesi lazım çoğunluğunun. Onayı verdikten sonra bir matematik sorusu gidiyor onlara. En hızlı veren cevabı sistemden bir ödül alıyor. Belli miktar Bitcoin ya da başka bir madeni para neyse kullanılan elektrik harcadığı için ve onların %51'i onay verdiği zaman karşı tarafa geçiyor. Ve işlem bu şekilde gerçekleşiyor. Herkese açık görünebilir. Ağda bulunan herkesin bilgisayarlarında kayıtları oluyor. İşte 2009'dan ilk Bitcoin transferinden bugüne kadar yapılmış olan transferleri görmek istediğinizde Bitcoin'in sitesinden indirip hepsini görebiliyorsunuz. İşte bu verilerimiz de o şekilde olacak. Herkese açık, şeffaf ama kimlerin ne kadar görmek istediğini istiyorsak ona göre yetki vereceğiz. Şimdi diyelim bu para için olanı blockchain sistemi dedik, akıllı sözleşme oluşturuyor, noter hizmeti görüyor, işte hakimlik hizmeti görüyor, gıda sektörünü işte altyapısında olacak, seyahatin öyle, sigortacılık ve bankacılık hizmeti sağlayacak. İşte diyelim manavdan, marketten bir kıyma alacaksınız diyelim. O aldığınız etin ne zaman, hangi hayvana, ne zaman doğmuş o hayvan, işte ne zaman kesilmiş, hangi çiftlikte büyümüş, hangi kasap eti nakliyeciye vermiş, hangi nakliyeci getirmiş, hepsi adım adım sisteme kayıtlı oluyor. Dedik ya dijital sistem. O kıymanın da bir dijital kodu olacak. Telefonunuza okuttuğunuz zaman A'dan Z'ye adım adım her şeyini görebileceksiniz. Baktınız sağlıksız almayacaksınız. İşte sistem bu şekilde. Niye eti söyledim? Hani Bitcoin ile blockchain aynı şey değildir. Sadece dedik ya destek veriyor. İşte bu da gıdaya desteği. Tüm sistemler aynı şekilde sağlık sisteminde de kullanılıyor. Bunun yanında hukuk sisteminde kullanılıyor. Bankacılık, sigortacılık sisteminde, noter sisteminde. Yani dedik ya dijital bir dönüşüm var. Her şeyin altyapısı blockchain'e dayanıyor. İşte aynen bu şekilde tüm her sektörün altında ya da sanayi sektöründe bile altında blockchain sistemi olacak. Şimdi bazı ülkeler buna kötü olarak görüyor. Bazısı sıcak bakıyor. Yani bundan kaçış yok. Önemli olan bir an önce bizim de ülkemizin de bu konuda adım atıp daha iyi hakim olup bu konuya gerektiği zaman gereken yerde bu teknolojiyi lehimize çevirmemiz gerekiyor ki hem geri kalmayalım sistemden hem de kendimizi ne kadar bu sistemde geliştirirsek biz de ona göre zarar gören değil, bunu lehimize gören taraf oluruz. Diyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. Bir sonraki videoda zaten detaylı açıklama yapacağım. Şekil üstünde sistem nasıl ilerliyor. Gene örnekler vereceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.